Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk video sessiz oldu. Normalde tanıtım yapıyordum. Şimdi ayarladım. Artık şimdi videom düzgün olacak. Yani tanıtım videosu olacak. O ilk video tanıtımdı. Ama çok kötü oynadım. Zaten sekiz dakikalık bir video oldu. İki kere yatağım kırıldığı için direkt çıktım oyundan. Neyse işte. Yeniden The Hive'a giriyoruz. O yüzden şimdi sesli olduğu için bayağı bir deneme yaptım. Şimdi sesli. Yani şimdi düzgünce sesimi duyabileceksiniz. Yorumlar yazarsanız eğer görürsem bakarım tabii yorumlara eğer unutmazsam. Sizin istediğiniz Bedwars modlarını ya da sunucularına girebilirim. Ama eğer girilmiyorsa sadece Bedrock'tan söyleyin. Çünkü benim sadece Bedrock hesabım var. Soru cevap yaparım yüz bin abone ama olmaz, imkansız mı bilmem. Yapacağım tabii soru cevap. Ama tam emin değilim. Neyse işte. Sarı takım olduk bu sefer. Yine aynı takım aslında. Ya da olmayabilir. Neyse bu sefer kazanmayı düşünüyorum. Adam beni alkışlıyor. Çok konuşmak da istemiyorum. Çok konuşan sevmeyen adamlar da var. O yüzden azıcık birkaç dakika susacağım. Büyük ihtimal kesit yapamayacağım çoğu yerlerde. Neyse hadi bay bay. Uzun süre konuşmayacağım bu arada, söyleyeyim. Normalde kanal yapmayacaktım. Ama ee, kuzenim kanal açmış. Daha önce söylemiştim ilk videoda da duymadı tabi. O yüzden şimdi söyleyeyim. Ebu Pro elektrik çarp çapan mıydı neydi, çarpan ya da çarp çapandı büyük ihtimal. Siz ikisini yazın. Böyle bir isim nereden geliyor ben de anlayamadım. Garipsediyseniz.
Neyse işte öyle bugün tanıtım videosu. Kendimi tanıtacağım. Ben iyi bir P V P'ci adamımdır. P V P en çok algımdır. Troll hiç yapmam neredeyse. Çok az yaparım. Ama Chicken Olmaz'e benzer troller yapabilirim belki. Ama troll videosunun çok olmayacağına eminim. Çünkü hiç troll sevmez arkadaşlar. Troll, troll sevmiyorlar diye yapasım da gelmiyor yani. Troll yapsam ne değişecek, ne fark edecek? Yeni dünya kuruyoruz hep zaten. Her bir sunucumuzun sonu geliyor her türlü bir ay içinde. Hatta yıllar sürüp yine gidiyor yani. Her türlü gidecek. Ya gidecek ya gidecek oluyor. Neyse bu arada edit yaparsan çok sevinirim. Eğer görürsem anında kanalınıza abone olabilirim. Bana edit yapanlara abone oluyorum hatta. Eğer görürsem. Ee, mesela şey yazın. Benim adım normalde hitabım Dark Turta ama burada adımı yapamadım. Benim hitabım arkadaşlar Dark Turta. Dark Turta edit diye koyarsanız shortumuzun ismi. Ben arada bakarım. Bakabilme şansım var. Ben Dark Turta edit yazacağım bir ara. Görürseniz Dark Turta edit yaparsanız çok sevinirim. Tabii bir videomda parça almanız bak zorundasınız ya. Ben şöyle güzel güzel videolar yaparım. P V P videosu bile yaparım. Ama P V P mi? Bedwars atarım büyük ihtimal çoğu zaman. Ya da bir tane kule savaşları mı ne oyunu var. Onu atarım. Ve kendi eğlendiğim oyunlar vardı. Bazı oyunlar oynayamayabilirim. Ondan ee, mobil oyunlar söylersiniz bana. Benim bir Windows yedi bilgisayarım var. Eskiden kalma. Bir de çok iyi bir mouse'um var. Bayağı iyi. Güzel bir mouse'um. Ama bilgisayarım kötü olduğu için hiçbir oyuna giremiyorum. Sadece Google'da oyuna girebiliyorum. O yüzden Google'da bir tane Bedwars oyunu vardı. Eğer o tamamlanırsa adamların yaptıklarına göre ee, büyük ihtimal şey yaparım. Hmm. Tamam. Direkt o oyuna girerim. Bunlar kimin setleri? İğrenç bizi. Ne? Bir sürü savaşmış. Adamlar zafere gidiyor sanki. üç kişi, dört kişi, beş kişi, altı kişi savaşmışlar burada ya. Bay bay, setine veda et bu arada. Büyük ihtimal arda arda set aldılar yanlışlıkla salaklar.
Sonra bunu gören salaklar tabi. İşte dediler. Biz sarı takım olduğumuz için bizim yatağımızı kıra, kırmaya çalışan adamı içinden geçiyoruz taka taka. Taka taka tak. Taka taka tak. Taka taka tak. O yüzden iki tane falan vurdum kanka ya. Hiç zorlamaz. P V P'de iyi olduğumu söylemiştim. Baba Piro'yum. Hadi gel bırakayım. Gel bakayım. Bay bay. Ama lütfen like atın ve abone olun. Bunu söylemeyi unuttum. Adam bir canı kala öldürdü. Ben öldüm ya, adam bir canı kala. Neyse. Lütfen abone olun. Yeni bir kanalım. İkinci videosu. İlk videosu A S M R Bedwars'tan çıktığı için. Onu A S M R Bedwars gibi bakar, bakar, bakar biliyorum sadece. Çünkü e, hiç ses yok. A S M R'de hiç ses olmaz. A S M R videosu hiç atmayı istemezdim. Beleşe attım direkt. Beleşe A S M R videosu falan. Takat. Bizim mavileri elememiz lazım ve kazanmamız lazım. O yüzden ben e, şu an zümrüt toplayacağım. Son anda kurtuldum. Parkurum iyidir bu arada benim. Ben çok iyi parkur yapan bir insan. Hatta oyun başlamadan önce yaptığım parkur gördüyseniz yani neredeyse iki kere düşün. Direkt bitirdim. Neyse. Artık elmas toplayacağım. Ya sen dinozor. Bir daha önüme çıkma lan. Adam ol. Diğerlerine demiyorum tabii söz. İyi seti var. Ne? Demedik. Dedik çıktı bildiğin. Ne? Ne? Kurgu, babaannemin kurgu demediği o videoya geldi ya. Ben hiç kurgu sevmez insanım. Şimdi hadi. Gel buraya. Hadi. Yes. Arkadaşlar bitirin, bitirin işlerini.
Tabii. Taş kılıç bile çok vuruyor Mojang. Bunu niye hiç görmedi acaba? Sorabilir miyim Mojang abi? Ani ölüm bekliyorum bu arada. Soruyorsanız. Ben şimdi beş zümrüt elmas kılıç alsam, altı zümrüt eşya alsam setime kalmıyor. O yüzden azıcık daha zümrüt toplamaya gideyim. Gitmemiz lazım. O yüzden gizlice yere zümrütlerimi atacağım. Hızlıca despawn olmadan, çaktırmadan zümrütlerimi bunun içine atıyorum. Tam şu kenarda. Hızlıca onunla zümrüt, birkaç tane daha zümrüt toplayıp onları almaya gideceğim. Beyin bedava. Sonunda kurtuldum hatta burada. Şu altı tane daha yeter aslında. Bir kanat yapabiliyorum. O yüzden şimdi zümrütlerimi almaya gidiyorum. Bye. Allah'tan yok olma, yok olmaları on dakika mı ne sürüyor? <laughs> Ben zaten beş dakikada geçmeden bir dakika içinde ne aldım? Ha, tamam. Bir kanat yapacağım. Ardından elmas setimi yap. Elmas setimi yapacağım işte. Neyse. Ardından kılıcımızı yapalım. Bitti. Ani ölüm bekliyoruz o zaman. Hayır, gerek kalmadı. Çünkü adamların yatağı kırılmış. Bizim düşman. Şöyle. Ah. Bizim maviler buradaymış ya. Hadi şimdi onların içinden geç. Şu dinozordan intikamımı alacağım. Gel lan buraya. Yes! Yes. Gel buraya. Gel buraya Saimte. Yes! Neyse on bir dakika geçmiş. Bak. Hadi. Like atıp aşağıda abone olursanız çok sevinirim. Hadi haydi bay bay.